Beni göz kırpma yarışında yenebilir misin?
Evet ama gözlüğünü çıkartman gerekiyor.
Hadi başlayalım.
Hemen mi?
<laughs>
<laughs>
3, 1.
2.
Benim gülesim geliyor sana bakınca.
Yapma ya.
Gözlerim kuruyor. Aa! Kırptın mı?
Hayır ama ben kırpacağım, çok az kaldı. Böyle olunca kırpılmıyor.
Gözlerim yaşardı lan.
Ananı kırpıyordum az kalsın. Ne oldu, bitti mi, göremiyorum.
Kanka kırptım ya.
Kırptın mı?
Ceza neydi? Cezayı konuşmadık.
Aa, söylemedik ki videoda.
Kazanan mı belirliyor?
Kazanan belirlesin. Köpek gibi koş.
Onu yapmayayım ya. Burayı kırpalım da başka bir şey olsun.
Yok. Bak gözüme.
İnsanların arasına mı koşayım köpek yürüyüşü?
Evet böyle koş işte, şu bayrağa kadar git.
Rezil olacağım ya. Herkes bana bakacak şimdi.
Bu gözün hakkını ver.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Var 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 var.